Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BE Crushed by a Speeding Wall'dayız gene. Ben başka account'ta olduğum için şimdi hız içeceğim yok. Ama bugün size başka bir şey göstermek istiyorum. Eğer böyle wall'un orada gördüğünüz bir tane şey kapı var. Orada da şifreler var. Bugün size o şifreyi nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Birisi basacak. Basma sakın.
Basarım.
Ben ölürüm.
Bekle, deliğe gir, ben sonra basacağım.
Tamam. Bu uzun sürer.
Çok uzun hem de.
Arkadaşlar deliğe girdik.
Hadi ben geliyorum. Son anda girdim. Girdim. Çıkma çıkma. Geliyorum. Geliyorum.
Çıkmadım zaten.
Korkuyorum. Abi. Biliyor musun?
Evet, geliyorum.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar gene gidiyoruz.
Ben birazcık zıp zıp da hoplayacağım. Haydi. Hadi ben geliyorum. Sen alabilirsin o içeceği.
Ne kadar güzel. Alamam ki. Kaç param var? Kaç param var da alabilirim diyorsun deli.
Ay birazcık daha lazım.
Zaten bir saattir ölüyorum.
Evet.
Arkadaşlar bütün herkes butona basmak için bekliyor.
Ma.
Neden basıyorsunuz? Şekler. Biliyordum ya, biliyordum. Arkadaşlar ben daha fazla durup burada beklemek istemedim. Burada bir sayı var. 6, 2, 9, 7.
6, 2, 9, 7.
Bunu aklınızda tutuyorsunuz. Ondan sonra orada arkada bir şey var. Ona gitmeniz lazım. İçine girmeniz lazım. 6
6, 2, 9,
7
7. Tamam.
Enter. He?
İniyoruz.
Evet, indik. Buradayız.
Ama burada şey lazım. Şu zıp zıp.
Bende var.
Ben de alacağım. Burada yukarıya atlıyoruz. He? Kendim alıyorum ama yukarıya hop.
3, 8, 3, 9.
3, 8, 3, 9. 3, 8, 3, 9. 3, 8, 3, 9.
Tamam tamam, tekrar etme. 3, 8, 3, 9.
3, 8, 3, 9. 3, 8.
Ben yazayım, tamam mı?
3, 8, 3, 9.
Ben Burayı bilmiyorum arkadaşlar. Burayı kendiniz bulabilirsiniz, bulun.
Bu adam acaba bulacak mı? Buldu bu adam.
What?
Az sonra burası kırmızı olacak ve sayıyı göreceğiz. İlk önce
Sayı orada arkada olmalı.
en arkada. Basılsın bir. Hem de adam buldu.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bekle, ilk önce kırmızı olsun. Çiçeğim nerede?
Ha, burada bir yerde olması lazım kod.
Ama ilk önce kırmızı olacak. Çünkü o yeşil bir kod.
He, gerçekten mi?
Evet, yeşil bir kod, kırmızı olmasını bekleyeceğiz. Yani düğmeye basana kadar. Çok uzun sürebilir. Evet, olacak. Arkaya geç. Kırmızı oldu. 1
6, 5, 8.
1 6 5 8 1 6 1 6 5 8.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ben yürüyeceğim.
Ah.
Ben yürüyorum. Ama biz buradaki
Burada burayı bilmiyorum ben. Burayı hiç bana sorma.
bu kod neresi bilmiyorum. Hem hızlı gideceğim hem de burada bundan sonrası çok deli. Hiç kimse bulamıyor. Burada
Öbür arkadaş hala burada mı?
hayır.
He? Arkadaş oyunu bitir çıktı o herhalde. Buradan sonrasını ben bilemiyorum.
Ben de
Belki gene yeşil bir sayı şeydir. Biz de bulamıyoruz. Öylesine yazma, bulamazsın. Yukarıda hangi sayıyı bulmuştuk? 1, 6, 5, 9.
1 6
1, 6, 5, 9 ne?
1 6 5 9.
5, 9 değilmiş. Bulamıyoruz ya. Bu ne?
Ben arkaya döneceğim. En iyisi. Yukarıya çıkıyorum.
Neden?
İşte konu.
Belki bunun altındadır. Biz sadece göremiyoruz.
Uy.
Ben de hoplayıp duruyorum.
Bundan sonrasını kesin bulamayacağız. Onun birkaç tane
Arkadaşlar herhalde bunu bitiremeyeceğiz. Çünkü ben buradaki şeyleri hiç bilmiyorum. Sen?
Ben de bilmiyorum. Ama bir kere bir oğlan bize yardım etmişti böyle.
Biliyorum, çok uzağa gelmiştik.
Sonra ama yine de
çoğu oğlan bırakıyor, Robux'lu olanlar tabii.
Hem de burada tek Robux'lu var. Yoksa bir de Robux bile var.
Arkadaşlar kendimi reset yapıp gene baştan başlayacağım.
Ben de.
Bu olmaz.
Çok.
Murder Mystery. Öldük. 1000 parçaya ayrılıyoruz.
Hadi ben içiyorum. Görüşürüz. Ah, ben koşuyorum. Nereye koyalım?
Kola alalım. Arkadaşlar ben şimdi başka bir oyuna gireceğim. <laughs> Bir videoda iki oyuna girmek istemiyorum aslında. Nisperva bu oyundan biz çıkalım.
Neden ölüyor?
Arkadaşlar Temple Run Simulator Temple Run 2'ye geldik. Ve bunu tanıyorsanız. Ya istemiyorum. VIP'ye dokununca ölüyorsunuz. Bir de burada çok hızlı olduğunuz için şey yapması zor. Oo, böyle bir şey, tamam.
Aa, ağaca dokununca bile ölüyoruz.
Ne?
Bir ağaç var. Onunla dokuna bile ölüyoruz. <gasps> Huh. Jumping run. Jumping run.
Geliyorum. Evet, normal şeyde de öyle herhalde. Hangi taraftan? Bu taraftan. Hiçbir şey dokunmamak lazım. Şu munileri alalım.
Hadi ben elma tarafından gidiyorum. Elma tarafı daha iyi. Çünkü öldürme tarafından gidince ölüyoruz.
Aa, hayır. Öldürme tarafından öyle şakacı yapmışlar. Burası daha kolay.
Burası daha kolay. Elma tarafından gittim ben.
Allah, ölecektim. Uy.
Burası öldürme tarafıymış.
Devam. Ben sana dedim burası daha kolay.
Burası öldürme tarafı.
<gasps> Yanlış taraftan geldim.
Arkadaşlar birazcık lag oldu. Bekle, ben oyunun ayarlarıyla birazcık. He. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Böyle daha az lagım oluyor o zaman. Welcome to Temple Run 2 bir saattir diyor. Anlamadım. Tamam, anladık senin dediklerini. Bu çok uzunmuş. Ne kadar da uzun.
Ben öldürme tarafından gideceğim.
Bu ne ya? Shop, VIP, Ultra P, Admin.
Burası çıkmaz yol.
Arkadaş burada shop dedin. Arkadaş ben Monili shop anladım. Burada da testere var.
Para alıyorum ben. <gasps> Ölüyoruz.
Hayır, öldüm. Gene baştan başlayacağım değil mi?
Evet, baştan başlanıyor.
Hey yo. Ben checkpoint aldım. Checkpoint alınca baştan başlamıyorsun. Çok güzel checkpoint. Öldüm ama. Arkadaşlar bu oyunda kendinizi kontrol edemiyorsunuz. Burada ne var ya?
Öldürme tarafı ama birazcık zor.
Ne zoru ya? Ya birazcık zor da o kadar da zor değil senin dediğin kadar.
Ama üf.
Çok kolay bence.
Ne yaptım? Checkpoint lazım. Start.
Çok iyi olman lazım parkurlarda Nisbebe onun için. Sen o kadar parkurlarda iyi değilsin. Ben de o kadar iyi değilim.
Ben çünkü çok parkur yapmayı sevmiyorum.
Parkurlar benim için iyi. Gerçek Temple Run olsa ben... Ya checkpoint alsaydım gene öldüm. Hiç checkpoint yok mu burada? Checkpoint, checkpoint. En son aldığınız checkpoint'ten hep başlıyorsunuz. Checkpoint. <laughs> Koşuyoruz, koşuyoruz, jumping yapıyoruz, ölüyoruz. Tamam. Ben bu oyundan da çıkacağım. Ya ne oynayalım? Belki Obby Island'da oynayabiliriz. Oynayalım mı Nisbeva?
O bir island mı?
Hani parkurlu Island var ya. Sürekli parkur yapılıyor.
Konu island.
Hı hı.
Bilmiyorum oynayalım mı diye.
Oynayalım mı?
No.
Neden?
Aa, bak finish'e geldim.
Ne finish'i?
Şurada.
O checkpoint olmalı. Üzerinde ne yazıyor? Eğer önce K'la baş checkpoint.
Çıkıyor.
Finish değil. Temple Run'ın hiç finish'i yok ki. Yani ben Temple Run oynuyorum ama finish'ini bulamıyorum. Tamam, finish olsa ben bilerdim çünkü oynadığım için.
Oynadın mı gerçekten?
He, bende var.
Ah.
Bir ara onun da videosunu çekerim. Ya gene arkadaki checkpoint'tan başlıyoruz arkadaş. Ben artık bu checkpoint'tan başlamak istemiyorum. Başka checkpoint yok mu da bana checkpoint?
Birkaç saat sonra orada bir checkpoint var. Bir checkpoint gördüm diyecek.
Saat mi?
Hayır, checkpoint gördüm.
Aa, seni gördüm. Seni gördüm, beni bekle.
Hı?
Arkandayım.
Hab dich gesehen.
Bekle beni.
Hops.
Hop.
Hay.
Hop.
Ey! Ne yaptın?
Hop. Hop.
Ben hoplamaktayım.
Dikkat.
Ay.
Oo!
Nasıl oynuyor?
Oo! Beni bekle, ben de geliyorum.
Ben senden daha hızlıyım. Ben daha iyiyim çünkü.
Sen parkurda iyi değilsin. Ben Temple Run'da çok iyiyim. Tabi ara sıra Roblox olduğu için oynayamıyorum. <laughs> Beni bekle, seni gördüm.
Bekleyemem. Çok hızlıyım.
Çok hızlısın. Beklersin. Çok hızlısın.
Hop.
He, başka birisiymiş.
Ben daha uzaktayım.
Benim başka bir şey, account'uma benziyor. Hadi sen
Nereden gideceğim? Orada bir checkpoint var. Aa, burada bir checkpoint var.
git checkpoint'ı al. Ben başka bir şey oynayalım mı? Oyun değiştirelim mi? Oyun değiştirmeyelim mi?
Oyun değiştirmeyelim.
Bu güzel değilmiş ama.
Ya.
Tamam, çıkıyoruz. Arkadaş bu da ne?
Evet, bu ne? Ben kısalttım. Vay. Ben çok yukarıya atlayabiliyorum. <gasps> Öldüm. <laughs> Çok deli bir müzik değil mi? Brrrr. Ü. Ü. Hoplaman lazım.
Hoplayamıyorsun işte.
Hoplayabiliyorsun.
Hızlı git, o zaman hoplayadığını görürüz.
Durarız. <gasps> Bazen çok hızlı gidiyorum.
O da hoplayabiliyoruz. Ama hoplamak çok zor.
Ja. Man muss man warten so bei mir. Ich glaube.
Arkadaş bu oyunda lag mi var? Yok. Şu oyunun sesini kıstım.
Ben sesini kısmadım.
Kısayım dedim zaten. Kıstım demedim. Tamam kıstım dedim. Ya arkadaş oyunda la... Şöyle bağırmasana, deli misin?
<laughs> Okey, anladım.
Arkadaşlar biz de Obby Island'a geldik. Bir saat oyun değiştiriyoruz. Oyun sevmiyoruz, oyun değiştiriyoruz. Oyun sevmiyoruz, oyun değiştiriyoruz. Aa ben burada kalmışım. Sen? Umarım birinci stage. Ya deli misin sen? Daha burada mısın yani?
Ne oldu, başaramadım.
Ah.
Neden sürekli ölüyorum ben? Çok güzel bir oyun. Başladığı yerden yeniden gidiyor.
Şöyle yapacağız. Ondan sonra şöyle. Nine. Hayır.
Başka birileri hala. Başka birileri bu merdivenlerde yok. Ama merdivenleri geçmişler. Benim hoplamamda lek var. İki defa hoplamam lazım. Bir kız başarmıyor.
Şurada şöyle yapalım. Arkadaş sinir bozucu. Evet arkadaşlar müziğin sesini kıstım.
Ben kısmadım. Ben en iyisi böyle bakacağım.
Kim beni ittirdi salak? Manyak mı demem lazımdı? Manyak.
44 stage'deyim arkadaş. Bu nasıl bir şeydir? 44 40 40 40 44.
44.
Eh.
R. R. Merhaba, ben buradayım. Beni görmedin mi? Merhaba. Tam önündeyim. Bilmiyorsun bile.
Bakamam ki, ben burada obby yapıyorum, sen önündeyim diyorsun. Ben sana neden önümdeysen bakayım ki? De.
Sıkıldım.
Adamlar oraya hoplamaya nasıl başarıyor?
Ben arkaya gideceğim çünkü. <laughs> Arkaya bile gidemiyorum. Hop.
Arkadaş hackledi.
Nasıl?
Herhalde. Ne bileyim. Az önce bir yere hopladı, ondan sonra öldü diye sanıyorum. Arkadaş yok. Aslında tam yanımdaydı, ondan sonra benim gideceğim yere hoplamadı. Başka bir yere hopladı. Arkadaş herhalde öldü ya da hackledi. Ya da bir şey aldı Robux'la.
Onun Robux'u var.
Sen de sesini kes. Yapabilirsin.
Ben bu obiyi başaramıyorum. Bu obi zor.
Başaramıyorsun çünkü kafan yok. O bir kafanda olması lazım. Ya ben de başaramıyorum tabii. 44 stage. Zaten 42 ya da 41 stage'i zar zor geçtim.
Şöyle. Orta bakış.
Tabii gittikçe daha zorlandığı için normal bu. Bari bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Çünkü çok fazla oyun açtık, oyun çıktık, oyun açtık, oyun çıktık. Bu oyunu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Buy buy. Buy buy ne ya?